Tamara gel. Gel kızım. Gel. Gel tatlım. Bir mekan burası. Uçuşa hazır. Evet, çok güzel bir kamp alanındayız. Gördüğünüz gibi Marrakeş şehrinde bayağı kalabalık bir kamp alanı. Hatta kampımızda şey de var, havuz da var. Gidip bir havuza bakalım. Size havuzu göstereyim istiyorum. Bir restoranı var, havuzu var. Diskosu bile var diyebiliriz. Ve bunlar genellikle yöre insanların kullandığı otaklar, çadır. Otağı mı denir, ne denir bilemiyorum artık. Ev gibi, bungalov diyelim, geçelim. Bugün hava sıcak fakat güneşli değil, bulutlu. Ve akşam vakti artık birazdan gün batacak. O yüzden havuz bölümü gördüğünüz gibi boş. Şu anda yüzen yok. Güneşli olduğu günler bayağı dolu oluyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi bir çevreye bakalım. Her şey var. İnternet, sabahları taze ekmek. Ondan sonra hatta burada ağır vasıtası olanlar Marrakeş şehrine taksi kiralayıp veya kiralık araçla da gidebiliyorlar. Her türlü imkanı sunmuşlar. Ağırlık Fransızlardan. İnanılmaz sayıda Fransız araç var. Daha sonra devreye Almanlar giriyor. Envai çeşit araç var. O yüzden de hani fuara gitmektense böyle bir kamp alanına gelip araçların sahipleriyle tanışıp hem araçları gezmek hem de onların kullananlardan gerçek fikirleri elde etmek daha mantıklı. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu objektif anlatan arkadaşlar her zaman daha yararlı oluyor. Çünkü fuarda gördüğünüz araçları tanıtan kişiler benim malım en iyisi modunda takıldıkları için dediğim gibi bu bir yerlerde bakın Yani şu araca bakar mısınız? Türkiye'de gitmiş bu arkadaş. Arjantin'e de gitmiş. Mesela bu araç benim çok sevdiğim bir araç. Bu aracı her an kaçırabilirim. Bu da Ducato'nun Pössel'la birlikte gerçekleştirdiği bir araç. Bu aracı da çekeceğim daha sonra. Ve Patagon diyor. MAN'in çok, bu da güzel bir aracı. Gördüğünüz gibi bütün alanda değişik araçlar mevcut. Hatta şu gördüğünüz çöle gidip orada takılmak için özel lastikleriyle birlikte bir quad. Şimdi size kiralayabileceğiniz, gerçekten buraya ait kiralayabileceğiniz tırı göstereceğim. Bu tır değil de ne? Bunu zaten normal bir araç ehliyetiyle kullanmak mümkün değil. O da bu gördüğünüz Discovery. Aslında bunun da bir anahtarını alıp çekmekte fayda var. Bunun iki ünitesi şu altlarda, şurada şu çizgi. Bakın şuradan başlıyor şuraya kadar ve arkadaki şu kare kısım dışarı çıkıyor arkadaşlar. Yani üstünde tente olan bu alan ve şu diğer alan arkadaşlar dışarı doğru çıkıyor ve bu tır daha da büyüyor. Böyle kocaman tırımsı bir şey. Ve bu da kiralanabilen, Kalsoy plakalı gerçi ama bu da kiralanabilen MAN mi? Bakalım. Önden bir bakarsak anlarız. Evet, MAN'in bu da eşsiz arazi araçlarından bir tanesi. Buranın sahibi yanılmıyorsam bir Alman. Onda şurada Porsche Cayenne'i var. Ve kendine ait özel yeri var arkada, binası ve kendi havuzu var. Çok güzel yapmış tesisi. Ve 1 euro 10 dirhem ediyor Fas parası. Buranın günlük fiyatı 100 dirhem. Duşunuzu alıyorsunuz, bulaşığınızı yıkıyorsunuz, havuzu kullanıyorsunuz. Restoranı gayet güzel ve ucuz. Günde 10 euroya, Türk lirasına vurmuyorum, her gün kur değişiyor. Hatta şu anda koronadan dolayı FED faizleri %0'a indirince euro 7.20'lerde falan. O yüzden bunu izlediğinizde kim bilir nedir bilemiyorum, düşmüş de olabilir. Ama euro bazında söylersek burası 10 euro. Onun dışında şurada bir aile var. Aileye bir şöyle bir bakalım. Şöyle uzaktan bir merhaba diyelim. Merhaba Steffi.
<laughs> Hi dedi. Ben de Türkçe bir şey bekliyordum. Türkçe bir şey söyle. Sag was Türkisches.
Genau, machen wir.
Error verdik. Neyse, devam edelim. Oysa onların atölyesinde 3 tane Türk çalışıyor. Üçünde adı Ali. Eğer onlar da izliyorsa onlara da buradan selam söyleyelim. Stuttgart civarındaki 3 Ali'ye. Bliss Mobil diyor. Bu da MAN bazlı. Değişik bir araç. Büyük bir araçlardan. Size Mercedes'i tanıtmıştım. Mercedes. Bir videoda bu kırmızı beyaz Mercedes'i izleyebilirsiniz. Yanındaki ufaklık benim araç. Gördüğünüz gibi bu sahibinin Porsche'si. Gerçi bana ne, beni ne ilgilendiriyor diye olabilirsiniz. Ama şöyle çevreye gösteriyorum. Bu da Oxy. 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 Gel gel Oxy gel. Hadi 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 hadi. <laughs> T'as peur Oxy? Viens, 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 viens. Tu ne veux pas jouer avec moi? Oxy. Dis salut aux caméras. Bu da bizim komşumuzun köpeği. Oxy. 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 Evet. Şimdi geliyor, şimdi geliyor. Şimdi oynamak istiyor Oxy. Köpeğiyle gelen çok var, bisikletiyle gelen çok var. Motosikletini getiren var. Hatta bu Fransız aile gördüğünüz arabayı, şu arabayı yanlarına getirmişler. Römorkların üstünde. Onunla şehre akıyorlar. Çünkü kamp araçları çok büyük. Her aracın hem iyi hem kötü tarafı var. Fix. Benim tarz bir araç kullanıyorsanız şehrin içindeki en derin noktalara kadar inebiliyorsunuz. Hızlı gidebiliyorsunuz, flexibilsiniz. Ama içeride çok az yeriniz var. Büyük araç kullanıyorsanız bu MAN'ler gibi ve benimkiyle çölde de gidemiyorsunuz. Yerden yüksekliği çok değil. Ama şu tarz araçlar çok güzel. Hymer'in veya yanında Ducato'nun.
Bunlar orta. Bunlar tam ikisi arasında kalıyor. Büyükle küçük arasında kalıyorlar. Hem az fleksibl ama minimumda değil. Benimkine göre biraz az fleksibl, yine de fleksibl. Yani şu göreceğiniz hayvani boyutlardaki arkadaşa göre şunda bir şehre girme şansınız yok. O yüzden dediğim gibi az fleksibl. O demin gösterdiklerim ama içeride ayakta durabiliyorsunuz. Yatağınız, tuvaletiniz, duşunuz var. Onunla da araziye giremiyorsunuz. Bu arkadaşla araziye dalıyorsunuz ama genelde önle bağlantınız açık ve yani kapalı, geçiş yok ve hantal. Bu arkadaşla sarayda yaşıyorsunuz. Fakat bununla da bir yerden bir yere haydi bismillah deyip kalkıp çıkıp gitmek çok zor. Çok uzun sürecek bir proses. Zaten bir şehir içine girme falan şansınız yok. Onu da söyleyeyim size. Sonuç itibariyle bu artık 80 yaşına gelmişim. Kalmış şurada 5-10 yılım. Bir yere çekeyim. 3 ay öyle kalayım, 3 ay şöyle kalayım tarzı bir yaşayış kültürü diye düşünüyorum. Onun dışında bunlar fix. Bunlar artık eskidi yani. Bence biraz demode oldu bu tarz Alkovan ve benzeri karavanlar. Şu anda benim en çok hoşuma gidenler Sony <laughs> çıktı. Sony beni andı. Mercedes'in Sprinter'ları Allrad olduğu için veya o Ducato'nun Hymer veya Pössl falan benzeri tarafından yapılmış. Bir tane daha vardı, hatırlamıyorum şu anda. Hymer, Pössl, bir şirket tarafından daha yapılanı var. O da hoşuma gidiyor. Bakmam lazım. Aklıma gelmiyor şu anda. Yani Ducato bazlı araçlar veya Citroen Jumper'lı. Güzel fakat onlar sadece önden çekişli ve düz vites oluyor. Yanlışım varsa düz vites konusunda otomatiği varsa uyarın ama benim bildiğim öyle. Mercedes Sprinter'ın Allrad 4x4 olan versiyonları bence en güzeli. Bu Le Voyageur ve Mercedes'in benzeri bir araç daha var. Onlar da birbirlerine benziyor. Bunlar ortanın biraz üst sınıfı. Yani dediğim gibi amaca göre bakıyor. Hepsinin bir artısı bir eksisi. Ona göre şey yapmak gerekiyor. Uygun olanı seçmek gerekiyor. Ya da kendiniz sıfırdan yapacaksınız. O şeyle ilgili mesela demin gördüğümüz Le Voyageur ile ilgili çok ince bir nokta gösterebilirim size. Çünkü çok detaylar var bu araçlarda. Bu arada bu arkadaş da Ankara yazıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi buna ben çok gülüyorum.
Le Voyageur'un özelliği arkasının komple FRP parçasından yapılmış olması. Bu da şu anlama geliyor. Araç bildiğiniz gibi, bakın şu komple bir parça arkası. Bu komple bir parça. Diğerlerinde farklı parçalardan oluşuyor ve bu araç çukura girip çıktığı zaman esnemeler oluyor. Mesela bunda olduğu gibi. Ve belli bir süre sonra bu araçlarda bakmanız gereken en önemli şey, ikinci el özellikle alıyorsanız, su kaçırıp kaçırmadı bu bölgelerde. Bu bakın tek parça değil. Gördüğünüz gibi birkaç parçadan oluşuyor. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Bonjour monsieur. Bu şekilde şey yapmak lazım. Karar verirken içinde gençseniz belki mutfak ve tuvalet olmasına gerek yok dersiniz. Veya orta yaş veya üstüyse benim için mutfak, tuvalet en önemlisi, duş en önemlisi, bunların olmazsa olmazıdır dersiniz, farklı bir model seçebilirsiniz. Ama şu anda hani alkovan ve karavana karşı bende bir antipati var. Daha çok orta halli Ducato, yine tekrar ediyorum aynı şeyleri, Citroen, Mercedes. Şurada bir tane Mercedes olacak, ona doğru da gideyim. Bu tarz modellerden birini seçip veya benimki gibi bir Volkswagen California, ki Volkswagen California ile Ducato veya Citroen'in full banyo tuvaletli versiyonları aynı fiyata denk geliyor. Yani Volkswagen biraz pahalı ama sunduğu detaylar farklı. Yılların tecrübesi var işlerinde. Şurada bir yerde bir tane Mercedes vardı. Bu mu? Bu da Ducato ama benim bahsettiğim Ducato değil. Mercedes şu anda burada değil. Akşama gelir belki. O da güzel bir Mercedes'ti. Bunlar da bu arkada duyduklarınız çocuk sesi değil, tavus kuşu. Her yer tavus kuşu kaynıyor burada. Ben bu kadar ses çıkardıklarını bilmiyordum. Evet, bir programda da bu kırmızı hoşuma giden Ducato'yu anlatmayı düşünüyorum. Evet, başka bir programda daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller diliyorum. Umarım herkesin karavanla ilgisi olan veya camper araçlarla ilgisi olan herkesin hayaline kavuştuğu günler gelir ve haberleşiriz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bir programa daha hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Fransız bir ailenin yanındayız ve onların T6'sını inceleyeceğiz.